Dostlarım, hepinize selamlar. Yağmurlu bir New Jersey gününden. Sabah saat 8 suları. Öyle bir yürüyüşe çıktım. Yine çok spontan bir şekilde kısa kısa video çekeceğim. Bu videonun konusu genel bir bilgilendirme amaçlı olacak. Çünkü bana çok soran oluyor. Green Card'a nasıl başvururuz? Onlarca video çekmeme rağmen. Şurada da gördüğünüz gibi Mustang var. Yani çok video çektim aslında bununla alakalı. Green Card başvurusu ücretli mi, ücretsiz mi? Hala bunu bilmeyen arkadaşlar oluyor. Tabii bundan faydalanan bir takım insanlar da var. Şimdi bana yazanlardan birkaç kişi mesela diyor ki Green Card sonuçlarının açıklanmasına yaklaşık bir 10 gün kalmış. Ben diyor Mayıs'ın 1'inde diyor başvurdum diyor. Green Card sonucunu bekliyorum diyor. Şimdi arkadaşlar bir de yaklaşık üstüne üstlük bir 3000 lira, 3000 4500 lira civarı bir para ödemiş. Şimdi Green Card başvurusu ücretsiz. Yani siz buna başvururken hiçbir şekilde ücret ödemiyorsunuz. Burada bir anlaşalım. Yani siz cebinizden 0 TL ya da 0 dolar çıkarak bir başvuru yapıyorsunuz. Ama eğer bir yere bir ödeme yaptıysanız anlayın ki tamamen bir şirket vasıtasıyla bir ödeme yaptınız. Tabii şirketler de şu şekilde işliyor. Siz başvurunuzu yapıyorsunuz, onların datasına kaydediyorsunuz. Onlar da zamanı geldiğinde her yılın Ekim-Kasım ayında Green Card başvurusu oluyor. Green Card başvurusu olduğu zaman da bu şirketler datalarını kullanıyor ve müşterilerinin yerine başvuru yapıyor. Bunu ücretli bir şekilde yapıyor. Sizin maddi durumunuz vardır. Ben uğraşmak istemiyorum. Benim yerime şirketler başvuru yapsın. Benim için çok da önemli değil diyorsanız başvuru yaptırabilirsiniz. Bunda herhangi bir sakınca yok. Ama şimdi şöyle, adamın cebinde parası yok. Bir Amerika hayali var. Türkiye şartlarında da bugün Amerika'ya gelmenin maliyeti gerçekten çok yüksek. Sadece bir uçak bileti yaklaşık 750-800 dolar. Tek yönden bahsediyorum. Bugünün kuruyla da yaklaşık 25 bin 26 bin Türk lirası yapıyor bu. Şimdi cebinde paran yok. Denemek istiyorsun. Sırf ücretli olduğu için deneyemiyorsun. Değil mi? Ama aslında bu uygulama tamamen ücretsiz. Yani senin buna para vermene gerek yok. Belli başlı bilgiler isteniyor senden. Doğum tarihin, isim soyisim, fotoğraf, işte mezuniyet derecen, lise ise lise, üniversite ise üniversite.
Bu şekilde bilgiler isteniyor ve bu şekilde başvuru yapıyorsunuz. Hiçbir şekilde ücret ödemeden. Ben de her sene 3. başvuruşumda çıkmıştı bana. Her seferinde kendim başvurdum. İnternetten bakarak, YouTube'dan görerek, insanlar nasıl başvuruyor, videoları izleyerek. Yani aslında burada önemli olan biraz olsun araştırmak. Biraz araştırın, bakın nasıl başvuruluyor, ne oluyor, neler gerekli, ne vermen gerekiyor. Mesela fotoğrafın Amerikan vize standartlarına uygun bir şekilde çekilmesi lazım. Ha, bu nasıl yapılır? Gittiğiniz zaman fotoğrafçılarda söylüyorsunuz, ben işte Amerikan vizesine başvuracağım, bana fotoğraf lazım. Zaten onlar da bunun belli bir kalıbı oluyor bu fotoğrafların. Onlar o şekilde fotoğrafı çekip size veriyorlar. Ha, diyorsunuz ki benim buna da param yok. Yani benim bunu da verecek bir maddi gücüm yok şu anda. Öğrenciyim. Ya şöyle de yapabilirsiniz. Önemli olan arkanızda beyaz bir fon olması. Bu fona hiçbir şekilde gölgenin düşmemesi. Yüzünüzün açık ve net bir şekilde görünmesi aslına baktığınızda. Açık ve net bir şekilde görüldüğünde, arka fon beyaz olduğunda ve zaten direkt internete girdiğiniz zaman Amerika vize fotoğraf örnekleri diye bu da çıkıyor. Aslında yine burada önemli olan tamamen araştırmak. Araştırma yapmak. Yani dediğim gibi Green Card başvurusu tamamen ücretsiz. Yani şirketlere eğer cebinizde paranız yoksa, belli bir mali gücünüz yoksa şirketlere paranızı kaptırmayın. Bedava yapın. En azından denemiş olun. Zaten her yılın Ekim-Kasım aylarında açıklanıyor bu Green Card. Pardon, başvuruluyor Green Card'a ve bir sonraki yılın da Mayıs ayı gibi açıklanıyor. Yani belki total bir yıllık sürede, yaklaşık 8-9 aylık bir sürede belki maddi durumunuz biraz daha iyileşecek. Belki iyi bir işe gireceksiniz. Belki o zamana kadar birikim yapıp kendinizi bir şekilde Amerika'ya hazırlayacaksınız. Yani daha önceki videolarımda da bahsettim. Green Card çıkma oranı zaten gerçekten çok düşük. Hele bu sene ben baktığımda çevremden de birçok kişiye başvurduk. Ama kimseye çıkmadı. Yani geçen sene fazlaydı çıkan. Yani her sene şöyle aslında. Her sene aile bireyleri dahil totalde 4000 kişiye Türkiye kotası ayrılıyor. Yani totalde 4000 kişi kazanıyor Green Card'ı. Ama alanlardan bahsetmiyorum. Kazananlardan bahsediyorum. Şöyle atıyorum, ben Green Card'a başvurdum. Benim bir eşim var, bir çoluğum, çocuğum var.
Onlarla beraber ben 3 kişiyim, değil mi? Totalde aileyle beraber dediğim, bahsettiğim sayı bu. Sadece Green Card'da değil, o aile bireylerinin toplamından bahsediyorum. Yani ortalamaya da vurulduğu zaman bu araştırılmış zaten, açıklanmış da bir veri. 2.1 ila 1.5 arasında bir çıkma oranı var. Hani bu çıkma oranı gerçekten baktığınız zaman düşük bir çıkma oranı. Şuradan da bir döneyim şöyle. Baktığınız zaman gerçekten düşük bir çıkma oranı. Ama tabii ki denemenizi tavsiye ederim yani gerçekten. Ben çünkü 3. başvuruşumda çıktı ve hiç aklımızda yokken çıktı. Bir bu şekilde yani hiçbir şekilde paranızı kaptırmayın. Kendiniz araştırın, kendiniz bakın. Nasıl başvurulur, ne yapılır, ne gerekli. Birincisi bu. İkincisi, kesinlikle Green Card şartlarını bilin. Green Card'da mesela herhangi bir yaş kısıtlaması yok. Ama şu yaş kısıtlamasından kasıt 18 yaş üstü olacak ve lise mezunu olacak. Lise mezunu olacak ve elinde diploması olacak diyor. Yani Amerikan hükümeti lise ve altı okulları, yani öğrenimini kabul etmiyor. Bunun sebebi nitelikli göçmen aslında baktığınız zaman. Yani Amerika hükümeti diyor ki benim Green Card'ıma başvuracak adamlar nitelikli olsun. Eğer diyor lise mezunu değilse elinde bir mesleği olsun. Bu kaç yıldı pek emin değilim ama atıyorum siz berbersiniz. Atıyorum 5 senelik 10 senelik berberlik yapıyorsunuz. Eğer bunu kanıtlayabilirseniz yine aynı şekilde Green Card'a başvurabilir ve Green Card'ı da alabilirsiniz. Yani başvurmak, kazanmak, o kazandığın ekranını gördür ama emin olun kazanmış olmuyorsunuz. Asıl süreç zaten orada başlıyor. Konsolosluk görüşmeleri oluyor. Konsolosluk sizi çağıracak mı? Konsolosluğa gittiniz. Herhangi bir hatanız var mı başvuruda? Çünkü ben şunu da biliyorum. Green Card kazanmış, başvurmuş. Green Card'ı kazanmış. Yaklaşık bir 7-8 ay sonra mülakata gidiyor Ankara'ya. Hiçbir problem yok buraya kadar. Ama fotoğraf yükleme kısmında mesela kendi fotoğrafı yerine kızının fotoğrafını yüklemiş. Direkt red aldı bu arkadaş mesela. Baktığınız zaman. Yani aslında küçük bir hata gibi duruyor. Hani ne olacak fotoğraf zaten kazanmışım, bu benim hakkım diyebilirsiniz. Ama konsolosluğun bununla alakalı gösterebileceği bir taviz yok.
Yani bu konuda gayet katılar diyeyim ben size. Eksiksiz bir şekilde doldurmaya çalışın. Beyanlarınız düzgün olsun. Ne olursa olsun düzgün beyan vermeye çalışın. Yani yalan yanlış beyanda zaten bunu anlıyorlar. Ve vizeniz red alıyor. Ve ondan önce de zaten bir sağlık prosesi oluyor. Yani sağlık mülakatı oluyor. Yani sizin tüm vücudunuza bakılıyor. Herhangi bir rahatsızlığınız, bir şeyiniz var mı? Bulaşıcı bir hastalığınız var mı? Bununla alakalı birkaç teste tabi tutuluyorsunuz ve bunun da muayene ücretleri yaklaşık kişi başı 750 dolar. Yani iki kişilik bir aile olursanız yaklaşık 1500 dolar bir cebinizden para çıkacak. Ve bu vize mülakatından önce. Yani vize mülakatında red alırsanız 1500 dolar havaya gitmiş oluyor. O yüzden bu süreci dikkatli bir şekilde yönetmekte fayda var. Zaten şimdi bu senenin kazanan arkadaşları, videoyu çektiğim tarih 5 Mayıs. Dün kazanan arkadaşlar DS-260 formunu dikkatli bir şekilde dolduracak, gönderecek. Sonrasında da tamamen bir bekleyiş süreci olacak. Zaten onların süreci Ekim ayı gibi başlıyor. Ağustos ayında da ilk mülakat mailleri 2 ay öncesinden gelir. Yani Ağustos ayında gelir. Ekim ayında ilk mülakatlar görülür. Ekim ayında genelde az sayıda mülakat verilir. Tabii genellemeye vurduğumda son yıllardan bahsediyorum. Onun akabinde bu mülakat verme süreçleri hızlanır. Ama içinde olduğumuz sene 2024 senesi Mayıs ayı şu anda hala 5000 küsürler mülakat bekliyor diye biliyorum. Yanlışım varsa yorumlarda beni düzeltebilirsiniz. Yani bu sıra numaraları aslında çok çok iyi sıra numaraları. Ama maalesef insanlar mülakat alamıyor. Mülakat bekliyor. Yani kazandık diye seviniyorsunuz. Belki sevincinizden uyuyamıyorsunuz bile. İçiniz içinize sığmıyor ama gel gelelim mülakat alamıyorsunuz. Böyle de bir saçmalık var. Şimdiden süreçlerinizde başarılar. Bu videonun ana teması da eğer paranız yoksa Green Card tamamen ücretsiz. Green Card'a ücretsiz bir şekilde her yıl Ekim-Kasım ayında başvurabilirsiniz. Ha derseniz ki benim param çok, şirket benim işimi halletsin. Şirketler zaten parayı verdiğiniz zaman sizin işinizi hallediyor. Emin olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, sorunuz varsa eğer sorabilirsiniz. Ve kanala abone olup takip etmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.